Günaydın.
Günaydın aşkım.
Emcan sen uyandırsana çocukları. Uyutmadılar beni bütün gece.
Evet.
Selam Güneş, nasılsın?
Yumurta mı?
Evet evet. Ne yapıyorsunuz siz bakayım burada?
Bu havada şort giyilir mi? Bak buraya pantolon koydum ben, hemen bunu Hayır ama hava çok serin, pantolon giyeceksin.
Ya ama bütün arkadaşlarım şort giyiyor.
Aferin.
Ama başka türlü yetişemiyorum ki, trafiğin durumunu biliyorsun. Metroyla gelmek zorundayım.
Nasıl gururum hiç olmamasın. Parçası olmayacağım. Çocuklar kahvaltı hazır.
İçeceğim, içeceğim merak etme. Arkadaşım tavsiye etti sağ olsun.
Bir domates.
Afiyet olsun.
Ya ben?
Anne işe gidiyor. Hadi bakalım.
Tabii tabii çıkıyorum şimdi.
Bu senin çilekli, bu da sana.
Anahtarlar sende mi?
Ha benim çantada.
Evet, tamam.
Redoxon üçlü etki C vitaminine ek olarak D vitamini ve çinko içerir. Redoxon'la ailecek gardınızı alın. GerisiÇözülür.
Bayer'den.